Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım.
I kill down, 1, 2, 3 for champions. I can.
Her videoda bunu yaptım <laughs> biliyorum ama uçuş vakti. Arkadaşlar bugün nasıl bir şeyler çekeyim onu soracağım size. Konumuz bu. Hı. Şöyle atla. Şuradan. Çat. Evet, bu adam fazla W attığı için benden daha küçük oldu. Ve yenildi gördüğünüz gibi. Benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Efendim. Arkadaşlar ne kadar kastığını görüyor musunuz? İlk defa bu kadar az kastı gençler. Evet, şu anda kasması normal. Heh. Ama şu anda kasması normal değil. Evet arkadaşlar. Ben bir büyüyeyim. İkinci partı bölerim ben bunu.